Gurbetin Terzi Tadilatı kanalından kucak dolusu sevgiler. Bugün oldukça basit bir şekilde bir montun kolunu nasıl kısaltırız onu göreceğiz. Detaylara fazla dalmadan, boğmadan şöyle basitçe anlatmak istiyorum. Zaten bu kol da basit. Yani ne yırtmacı var ne düğmesi var. O nedenle oldukça kolay bir şekilde kısaltılabilecek bir mont kolu. Buyurun videoya geçelim. İlk önce ölçümüzü alıyoruz. Takmış olduğum iğneye ne kadar mesafe varsa o kadar kısaltacağız demektir. Benim burada çizgi var, bana yardımcı olacak ancak her montta böyle denk gelmeyebilir. O nedenle ölçüyü nasıl aldığımızı baştan mezroyu koyarak ölçtüğümüzü görüyoruz. Aynı zamanda 5 santimde pay bırakıyoruz arkadaşlar içine kıvırmak için. Onun için 5 santimden bu şekilde çiziyorum. Kolaylık olması açısından hemen kesiyorum. Ama kesmeden önce bu gördüğünüz gibi ceket dolgulu bir ceket. Yani kestiğimiz zaman içindeki malzemeler dışarıya çıkabilir. O zaman da o kısmı incelir. Bunu istemediğimizden dolayı bu çizginin üst kısmından dikiş atacağım. Ama daha öncesinde kolay dikmek amacıyla o fazlalık kısmını kestim. Şimdi ceketin kolunu tersini çeviriyorum ki makinenin altında daha rahat dikebileyim. Böyle çevirdiğimiz zaman daha rahat dikebileceğiz. Hemen makinenin altına yerleştiriyorum ve o görmüş olduğunuz çizginin yukarıya doğru yarım santim yukarısından bir dikiş atıyorum. Kestiğimiz zaman içindeki malzemelerin çıkmaması için. Hemen gördüğünüz gibi dikişimi tamamlıyorum. Evet, dikişimi tamamlıyorum arkadaşlar. Böylece içindeki malzemeyi iç kısmına hapsettik. Yani dışarıya taşmasına izin vermedik. Şimdi de çizmiş olduğumuz çizginin üzerinden fazlalığını kesiyorum. İşlemi yapabilmemiz için arkadaşlar iç kısmından çalışmamız gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi astardan da biraz kesiyorum. Biraz önce kesmiştik ama tamamen kesmedik. Ceketten kestiğim kadar oradan da kestim. İç kısmından çalışma yapacağımız için koltuğunun altından yürüyen dikişten bir pencere açacağız astar kısmında ve bu kısımdan içine girip oradan çalışmamızı yapacağız daha temiz olması için.
Böyle bir pencereyi açtım. Şimdi burada dikerken de dikkat etmemiz gereken astarla kolun alt dikişlerinin, yani koltuk altı dikişlerinin denk gelmesi. Astar dönük olursa o zaman giyerken problem yaratır. Ona dikkat ediyoruz. Şimdi bu kısımları tutturacağız. Ancak burada bir sökülme olmuş. Burasını da hem sağlamlayacağım hem biraz dışarıya doğru dikerek o pay kısmının genişlemesini sağlayacağım. Kolları biliyorsunuz aşağıya doğru indikçe daralır. O nedenle pay kısmı da dar oluyor ve o zaman orada büzgü yapıyor. Bunu engellemek için o kısmı biraz pay kısmını genişlettim. Burada en azından 1 santim genişlemiş oldu. Eski dikişi söküyorum. Böylece daha rahat oturacak. Katladığımız zaman arkaya doğru daha düzgün gözükecek. Astarla kumaşın koltuk altından yürüyen dikişlerini birbirine denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bu açmış olduğum pencereden kol kısmını çıkartıyorum. Dışarıya çıkartıyorum ve çalışmamızı öyle yapıyoruz. Şimdi kaymaması için de bu kısımları iğne ile tutturuyorum. O zaman daha rahat dikeceğiz. İğneyle tutturduktan sonra da hemen makinamın altına yerleştiriyorum. Evet, astarı tutturduk. Bitmiş yeri neresiydi? Çizginin olduğu yer. Orayı tam kenara getirecek şekilde yerleştiriyoruz. Kaymaması için de iğne takabilirsiniz. İğneler her zaman için bize yardımcı olacaktır. Şimdi de 2,5 santim genişliğinde üst dikişini yapıyorum arkadaşlar. Böylece astarı dışarıya doğru sarkmaz. Güzel gözükür. Bu üst dikişin düz olmasına dikkat ediyoruz tabii. Yamuk olmaması gerek.
Üst dikişini de tamamladık. Şimdi bu pencereden buradaki payı astarla kumaşın payını birbirine tutturuyorum. Bunun için yapıyoruz yine dışarıya çıkmaması için. Eğer giyerken dışarıya çıkarsa tabii ki hoş gözükmez. Bu payları birbirine bu kısımdan tutturuyoruz. Bir iğne takıyorum daha rahat dikmek için. Ve ikisini birbirine makinayla tutturuyorum. Gördüğünüz gibi burası biraz bol, yani gerdirmiyor. Rahat olması lazım. Şimdi de bu açmış olduğumuz pencereyi kapatıyoruz. Çıta dikişiyle kapatabiliriz. İç kısmında kalacağı için o kadar önemli değil bu dikiş. Burasını da kapattıktan sonra işimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Eğer hala abone değilseniz ama bu tür videolara ilgi duyuyorsanız abone olmayı, bundan sonraki videolardan anında haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı ve bana destek olmak için yorum ve like atmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gördüğünüz gibi montumuz tamamlandı. Ütümüzü de yaptıktan sonra giymeye hazır oldu. Sizler de yaparsanız şimdiden kolay gelsin. Aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.